Dikkat et. Peşine otuz beşinci farz. Farzları ve haramları öğrenmek. Arkadaşlar bugün size bak o kadar çok haram sayacağım ki çoğunuz belki bunu bilmiyorsunuz. Acayip haramlar sayacağım size bugün. Hani yedi kebair günah değil ha. Biraz detay vereceğim. Bir, abdestte ve gusülde lüzumundan fazla su kullanmak. Haram. Lüzumundan fazla su kullanmak haram. Abdestte, gusülde haram. İki, bak aksırıp elhamdülillah diyene yerhamukallah dememek. Haram. Peşine Allah Celle Celaluhu'dan gayri eşyayı yemin etmek. Ekmek çarpsın, araba çarpsın biliyorsunuz klasiktir. O ölsün, şu gömülsün, bu yan yatsın, bu çamura bassın. Bilmem ne ölünü öpeyim, ölümü öp, çocuğun ölsün, ananı babanı ölüsünü göreyim. Ne oluyor lan? Vallahi billahi tallahi bitti kardeşim. Bu üçün haricinde yemin var mı İslam'da? Yok. O da haram. Allah Celle Celaluhu'nun Rahman, bak bu arkadaşım bunu unutmayın ha. Rahman, Kuddüs ve Halik ismini insanlara koymak. Halik yaratan demek. Sen adama Halik ismi, ben böyle çok isim duydum ya. Halik diye isim olur kardeşim. Abdülhalik koyacaksın. Abdülhalik. Halik olan Allah'ın kulu. Halik diye isim olmaz. Olmaz. Samet de uygun değil abi. Abdüssamet ya. Samet demeyin abi. Abdüssamet deyin abi. Kadir. Kadir de uygun değil aslında. Abdülkadir. Ya böyle çok şey var ama yanılıyoruz abi. Bu hatalar çok yapılıyor. Dikkat et. Avret yerini açmak ve başkasının avret yerine bakmak. Avret yerini açmak haramdır. Bir de açana bakmak zaten küllün beladır. Erkek, erkeğin göbeğiyle diz kapağı arası bakamaz, haramdır. Dikkat et. Kadının da aynı şekilde. Bak şimdi bu da çok acayip bir haram ha. Bakkala borç para verip diyor, o para bitince kadar ondan mal satın almak. Bunu yapan bizim bizim milletin var ya, şeytanın aklına gelmez bu işler ya. Bak adama borç veriyor mesela. Adam borcu var. Ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor adamdan habire alışveriş yapıyor. Abicim borcun yeri ayrıdır. Alışverişin yeri ayrıdır. Bak bu çok sıkıntı bir şey ha. Nasıl diyor bana borcu var diyor. Gidiyor adamın ne var malı, e, baba parası. E, senin bana borcun var ya. Abicim borç ayrı zaten ya. Borç ayrıdır. Adam mesela esnaf, adamdan borç para almış. Gidiyor esnafın malını alıyor. E, ne bu? Parası. E, borcun var, borcundan düş. Ya böyle bir dünya yok ki. O adam zaten ihtiyaç sahibi. E sen borcundan düşün, o adam yine zarar ediyor. Diyor ki başı açık gezen kadına yakınlarının razı olması. Bak çoğumuzun yandığı yer ha. Mesela bir akrabası var. Akrabasının başı açık, o ona razı. Razı ne demek? Olsun, başı açık. Bu haramdır. He, onun başı açık olması sana günah var mı? Yok. Sen razı olursan sana günah var. O haram işliyor, sen de ondan razısın. Bu neye benzer? Elinde adam içkiyle geziyor. İçsin kardeşim, bir şey olmaz demek gibi bir şey. Aynen budur. He, başı açık geziyor. Sen tebliğini yaptın, emir bil marufunu yaptın.
Hanım kardeş kapanmıyor hala. O senin günahın mı? Değil. Sen vazifeni yaptın mı? Yaptın, konu kapandı. Diyor ki başkasının malını ondan izinsiz kullanıp yerine koymak. Bunu bizim millet çok yapıyor. Adam malını alıyor. Burada diyor aldım diyor, kullandım, geri getirdim. Benim haberim var mı? E yok. E bir şey olmaz kardeşim, siz ne kadar abartıyorsunuz. Abicim benim haberim yok. Benim rızam yok. Sen benim buradaki malımı nasıl alıp da kullanıp da yerine geri koyuyorsun? Ben razı değilim abi. Bu da haram. Diyor ki başlık parası almak. Arkadaşlar başlık parası gerçi şu anda bilmiyorum. Doğuda hala var mı da genelde doğuda oluyor bu. Yani haramdır. Başlık parası İslam'da yok arkadaşlar. Bayram günü oruç tutmak. Arkadaşlar Ramazan'ın birinci günü Kurban Bayramı'nın dört günü oruç tutmak haramdır. Bidat sahiplerini sevmek ve saygı göstermek. Arkadaşlar bu bidat ehlini sevmek, muhabbet göstermek. Ya bidat ehline tebessüm edenin amelleri silinir ya. Adam bidat ehli ne demek? İslam'da olmayan bir şey İslam'da varmış gibi gösteriyor. Allah Celle Celaluhu emirlerine, yasaklarına karşı geliyor. Bu adam Allah açıktan isyan ediyor. Sen onu seviyorsun, muhabbet gösteriyorsun. Haram. Bir günlük yiyeceği olanın dilenmesi ve bunu bilerek diyor, birinin ona sadaka vermesi. Mesela arkadaşlar İslam'da dilencilik var mıdır? Yoktur. İslam'da dilencilik yoktur. Bunu çoğu Müslüman bilmiyor. E ne yapacağız? İşte İslam devleti olursa İslam devleti ne yapar kardeşim? Bir kurum yapar ya da bir şey yapar, vakıf makıf bir şey. İhtiyacı olanlar gelir oradan alır. Ama şu anda maalesef dilencilik piyasa oldu. Geçen bir tane arabanın içinde dilenci para sayarken görüntülemişler. Para soyuyor dilenci yani. Geçen bir tane daha gördüm. Dilenci işi bitiriyor, lüks son model bir arabaya biniyor abi. E ondan sonra kim, kime para vereceğiz? Bu sefer diyor garibanlar ortada kalıyor. Birine ücretsiz iş gördürmek. Mesela adama ağır bir iş yaptırıyor, para mara vermiyor. He, arkadaşıdır, yardım eder, o ayrı bir şey. Ama mesela gel diyor bir işin ucundan şuna yardım et. Adamın canını çıkartıyor. Adama üç kuruş para vermiyor. Bu da sıkıntı. Birinin diyorum malını şaka olarak alıp saklayarak onu üzmek. Sahabelerden biri bir şaka yapmak istedi başka bir sahabe. Aldı terliklerini sakladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra baktı. Bir sahabe telaş olarak ayakkabılarını arıyor. Baktı diğer sahabe gülmeye başladı. Dedi ki ya Resulallah ben de hani şaka olsun diye ayakkabılarını sakladım. Dedi ki sen dedi mahşer günü bunun hesabını nasıl vereceksin? Camiye necaset bulaştıracak olan deliği ve küçük çocukları sokmak. Bak iyi dinleyin burayı. Şimdi çocuklar camiye girecek mi? Girecek. Ayrı bir şey. Ama kardeşim çocuk çocuk değil ki, terörle mücadele gelir yani çocuğu almaya. Öyle çocuklar var. Mesela deli. Sokmayacaksın abi camiye. Adamın aklı yok. Yanlış bir şey yapar, ters bir hareket yapar. Deli bu abi. Çıkarır camiye işer. Yapar abi, deli bu. Adamın aklı yok ki. Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin? Sokmayacaksın abi. Çocuk yaramazsa, haşereyse, mesela altını bezliyorsa koku olur kardeşim. Adam getirmiş bebeği. Bebek de çıkarmış paçadan aşağı her taraf şey. Ne oldu şimdi? Cemaatin namazda gitti. E, ayağı kokanı çekemiyoruz biz burada. Bir de bebeği getirmiş buraya. Bezli bebek. Bebek altına da yaptın mı ortalık elli altı. Olmaz.
Deyyusluk etmek. Arkadaşlar deyyusluk nedir? Karısını kıskanmamak. Arkadaşlar karısını kıskanmayan da ne diyeyim ya? Şimdi bir ağır bir şey konuşacağım olmayacak. Bir adam nasıl karısını kıskanmaz ya? Yazıktır ya. Din kardeşine üç günden fazla dargın kalmak. Doyduktan sonra yiyip içmek. <laughs> Yandık lan, komple hepimiz cehennemdeyiz ha. Doyduktan sonra baba ama şimdi var. Tatlı var, içecek var, soda var, çay var, nargile ooo bayılırız. Ne varsa gönder gelsin baba. Mide mide de ki çöp konteyneri. Ne versen yüklüyor. Sanki içeride metabolizma var, parçalıyor içeride. Bir daha tekrardan yer açıyor. Ne değişik insanlar var ya. Arkadaşlar doyduktan sonra yiyip içilmez. Diyor ki erkeğin altın yüzük takması. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Kimsede altın yüzük yoktur herhalde. Zaten burası komple fakir cemaat olduğu için. Diyor yüzük bile yok. <laughs> Ne, ne, ne altını diyor. Erkeğin hanımını çalışıp kazanmaya zorlaması. Mesela kadın, adam çalışmıyor. Yatıyor evde, karısını zorla çalışıyor. Böyle nokta noktalara da çok. Ben nokta nokta diyorum, nokta nokta siz tamamlayın artık. Çalış, bak adam çalışmıyor. Yatıyor akşama kadar, karısını çalıştırıyor. Bu da sıkıntı. Gelinin kapalı gelinlikle olsa da yabancı erkeğe görünmesi. Bak. Hiç, hiç umurumuzda değil ya. Hiç. Gelin düğün var, kadın erkek karışık, hoppala paşam mal. Gelin bakıyorsun ortada, sağ tarafta erkek tarafı, sol tarafta kız tarafı. Gelin ortada halay çekiyor. Bu ne rahatlık, bu ne gönlü bolluk. Gıda almayıp ölmek. Heh. Mesela bu şeyler çok yapıyor bunu. Ölüm orucu tutuyorlar bazı akılda noksanlar. Bu da haram. Hanımını bir defada üç talakla boşamak. Bu da bak arkadaşım, boşanmak helal ama yanlış bir şekilde kadına zulmederek, döverek, bilmem ne yaparak, kadını aşağılayarak bu da haramdır. Kadını dövmek, eziyet etmek, nafakasını vermemek. Dikkat et. Haram işlere başlarken besmele çekmek, haram bir işten sonra hamd etmek, hastalığını herkese söyleyip halinden şikayet etmek. Bunu çok yapan var. Hastayım, ölüyorum, bu ne kardeşim, beni mi buldu, yine hasta oldum. Bu ne yapıyor? Allah'ı şikayet ediyor. Evet. Allah'ı kula şikayet ediyor bu adam. Horoz ve diğer hayvanları dövüşü. Arkadaşlar hayvan dövüşü de haramdır. Onu da söylüyoruz. Kanuna uymayıp cezaya, zarara sebep olacak fitnelere yol açmak. Kürtaj yapmak. Bu da haram. Malı olduğu halde borcunu ödememek. Muhtaç ana babasından izinsiz hacca gitmek. Bunu çok bizim Müslümanlar çok yapıyor. Her sene hacca gidiyor mübarek. Her sene hacca gidiyor. Sanki abonman almış, kombine almış Mekke'den. Hani gitmeyecek, Kabe imamı namaz kıldırmıyor. Sen gelmedin bu sene namaz kılmayacağız. Niye? Sen kafayı mı yedin oğlum? Bir hac olmuş iki yüz üç yüz bin lira. Ben o kadar biliyorum en son. Kaç para oldu bilen var mı? Bunlar komple fakir, bilmiyorlar ki. <laughs> E ben sizden beter, siz benden beter. Hac kaç? Dünyanın parası kardeşim. Sen onu abi ömürde bir defa farz. He, her herkese paranı dağıtırsın, işte fakire fukaraya gözetirsin, akrabalarını, konu komşunu, çoluğunu çocuğunu giydirsin. Ayrı bir şey. Bu ayrı. Abi Elon Musk olsan her sene gidersin hacca. Ama kardeşim bizimkiler fakire fukaraya vereceği parayı hacca veriyor. Bu yanlış.
Ölünün avret yerine bakmak haramdır. Ölünün bir yerini, bir organını zaruret kesmek da haramdır. Ama organ nakli arkadaşlar zaruret halinde organ nakli caizdir. Pis, necis olan şeyleri yemek, vücuda zarar veren şeyleri yiyip içmek, zina, livata ve hayvana tecavüz haramdır. Aslında bunlardan var ya başlı başına bir sohbet çıkardı da kısa geçtik. Neyse çoğunu arkadaşlar maalesef çoğunu Müslümanlar bilmiyor. Bunları bilmek lazım. Rabbim Celle Celaluhu bize haramlardan uzak eylesin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.